Uçuruyor. Sen şöyle tut bakalım. Yap. Biraz karanlık ama.
Ekranı karanlık herhalde.
Onu aydınlattır böyle.
Şuradan. Şuradan aydınlık zaten de.
Şey ha, kuş kalkıyor, kuş gibi.
Otomatik şöyle kuş arkaya da.
Ha burada binanın üstünde.
Nerede?
Ha, şurada bir tane.
Dışarıda kalmıştır o ya.
Tamam mı? Aleykümselam Affan abim, hoş geldin.
<coughs> Nereye gitti?
Yüksekte bak burada.
Tamam.
Nerede? Heh. Geziyor öyle ya. Şey yaptı ama gezmeye başladı mı tamam o iş.
Açtı kendini.
Buralardan da atlıyor aşağıya.
Atıyor mu?
Atıyor atıyor oradan geliyor.
Evet arkadaşlar, kuşumuzun 4 tane geçerli başı var. Kuş sahibinin emeklerine sağlık.
Keyifle izliyor.
Kuş arı gibi valla.
Zinilik vakit yapmıyor ki.
Sen bayağı bocaladı dedim, iner herhalde. Sonradan açtı kendini.
Şöyle gidiyor.
Arkadaşlar hem YouTube'dan hem Facebook'tan yayın açtık.
Orada bak. Arkada duruyor gidiyor.
Bundan sonra öyle yapacağız. Hem YouTube hem Facebook.
Bastı gidiyor. Biraz sonra gidiyor.
Kemal diyor ki akrabam beni geçecek diyor.
Vallahi maşallah var ya.
Dedim ona geçeceğim seni diye ama bende bu şans varken <laughs> geçemeyiz.
İşte biraz mesafe olsa kuş fena.
Kemal diyor ki onu 3 puanla geçeceğim diyor.
Bir puanla, bir puanla.
1 puanla.
O 638, ben 639 yapacağım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Gece gece. Binanın üstünde.
Burada burada.
Nasıl orada? Binanın üstündeki ne?
Geziyor.
Takip ediyorum ben. Burada burada oğlum.
Ha geliyor geliyor.
Binanın üstünde bak.
Oradaki ne?
Havada var ya. Binanın üstünde geziyor bak.
Ha şurada. Şu gelen diyorum bak geliyor ha.
Heh, aynen orada.
İyi bak takip ediyorum bak.
Takip ediyorum ben ya. Yükseldi geziyor. Yani. Vinç'in üstünde bak. Vinç var ya vinç. Tam üstünde. Uç.
Alamancılar.
Güneş de çıktı ya şimdi göremiyoruz.
Ben görüyorum, ben görüyorum. Ben takip ediyorum ya. Bak geldi bak.
Hayır.
Yükselmiş bayağı.
Arkadaşlar kuşumuz yüksekte uçuyor. Şöyle göstereyim.
Alo. Abi sen abi.
Allah Allah.
Ha. Lan çok boca. Başladı ha. Çok bocaladı ya. Aç bıraktım ya biraz dedim açık uçmasın diye. Yine <laughs> gezmeye gitti ibne ama.
Geziyor geziyor.
Ah, şimdi kuş kalktı. Ya kaldırırlar sizi oradan. Kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10 tane.
Of of 12 13 8 10 tane onun üstünde.
Çetin iplesi kaldırdı. Onun üstünde şakşakladı şu